Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi üç Mobile'de bugün gelen Player of the Week oyuncularının e, maksimum seviyelerine ve özelliklerine bakacağız arkadaşlar. E, uzun bir aradan sonra, hatta çok uzun çok uzun bir aradan sonra Messi'nin e, Player of the Week kartını görüyoruz. Yani iki bin yirmi birde falan görmüşüzdür, iki bin yirmi ikide falan yoktu. Messi'den başlayalım arkadaşlar. Dur bakalım. Kaç o arkadaşlar? doksan dokuz oluyor. Yani yüzü yapsaydım bari. Bari yüz yapsın ama özelliklerine baktığım zaman yani biraz hızlı, biraz düşük. Onun haricinde top kontrol sürmesi, soğutması, alçaktan pası, yüksekten pası, bitiriciliği, duran top falsosu falan iyi. Belki bu yani seviyelerden alınıp belki hıza verilebilir. En azından dengelensin diye. Baktığımız zaman sağ açık forvet, gizli forvet ve ofansif orta sahada oynayabiliyor arkadaşlar. Lionel Messi. Candreva'ya bakıyoruz arkadaşlar. Candreva. Şunu şey yapacağız. Normalde e, kan, kanat oyuncusuydu ama bu da gizli forvet olarak şey yapmışlar. Bakalım. Evet, kanat şeyi daha çıkmış. doksan beş seviye oluyormuş. Yani bir şut gücü iyi. Standartların bir tık üstünde. Hani baktığımız zaman yani benim çok fazla tercih edeceğim bir oyuncu değil. Casemiro'ya bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım artık doksan sekiz olsun dedik. Gene doksan sekiz yapmamışlar ya. Yine doksan yedi arkadaşlar. Şu savunması zaten olmaz arkadaşlar. Oyuncuyu maxlayamadığımız için. Baktığımız zaman defansif katılımı, agresifliği iyi, fiziksel teması iyi. Yani sağlam bir oyuncu. Göbekte de oynayabiliyor. Ama yani bir doksan sekiz kartı gelse hep doksan yedi, hep doksan yedi yani. Casemiro. Kaleciye bakıyoruz. Volpi doksan dört seviyeymiş. Yani çok fazla bakmaya da gerek yok. Tercih edeceğimiz bir kaleci değil. Romero'ya bakıyoruz arkadaşlar. Defans oyuncusu. doksan yedi seviye, yok ediciymiş. Defansif özellikleri çok iyi. Biraz ağır bir oyuncu. Ama en azından yani e, Thiago Silva gibi çok da ağır değil. Fiziksel teması var, sıçraması var. Boyu kaçmış? bir seksen beşmiş. Yani özellikleri güzel, defansif özellikleri güzel, beğendim. Foden'a bakalım. Foden kaç oluyor? doksan sekiz oluyor. Sağ kanat kartı. Özellikleri top kontrol sürmesi falan iyi, dengesi falan iyi. Sadece bir kö-, e, şeyi kötü arkadaşlar. Sağ kanat açık ama e, sağ açık açık değil. Onun olmaması kötü olmuş. Yani sol açık açık yapmışsın, sağ açık e, olmamış. Yani ofansif orta saha, gizli forvet, göbekte falan oynuyor ama sağ, sadece sağ açık kısmı aktif değil. Ama sol tarafta kullanabilirsiniz yani.
Rafael Leao normalde e, kanatta, gizli forvette falan oynuyordu ama ilk defa ofansif orta saha kartı geldi. Baktığımız zaman doksan yedi seviye oluyor. Hızlanması iyi, dengesi iyi, top sürmesi falan iyi. Bakalım gizli forvette, gizli forvet kartı açık değil. Ee, sol açık, sol kanat, forvet ve ofansif orta sahada oynayabiliyormuş. Özellikle de bu şekilde Leao'nun. Akşam zaten bir tane ücretsizimizi açacağız. Bakalım ne gelecek. Junior Firpo arkadaşlar. Eski Barcelona sol bek. Baktığımız zaman doksan dört seviyemiş. Ee, hızlanması iyi. Yerin ortası varmış. Öyle yaprak vuruşu varmış. Yani sadece bir hızlanması iyi. Diğer özelliklerini çok fazla iyi bulmadım Firpo'nun. Ito yani illaki bir Japon oyuncuya getirecektir Konami. doksan üçmüş. Hızlanması iyi. Top sürmesi falan iyiymiş. Diğer özellikleri çok da fazla iyi değil. Sağ açık ve sağ kanat süper yedekmiş. Çok fazla hani tercih edeceğim bir oyuncu değil benim. Son iki oyuncu arkadaşlar Moffi. Baktığımız zaman kaç oluyor? doksan üç oluyor. Hızlanma iyi, şut gücü, sıçrama yani güzel. Fiziksel temas doksan iki. Bitiricilik biraz şey olmuş ya. Baktığımız zaman doksan üç. Sonuncumuza Gabri Veiga. Bu da göbek oyuncusu doksan iki seviyemiş. Baktığımız zaman yani top kontrolü sürmesi falan biraz iyi gibi ama hani çok fazla da tercih edeceğimiz oyuncu. Yani buradan işte Messi olur. Ee, Casemiro olmayanlar için, Casemiro'su olmayanlar iyi oyuncu Casemiro. Onun haricinde şu Roman'ın özellikleri iyi. Ee, Foden iyi. Yani bakalım akşam ücretsizimizi açacağız arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.